Merhaba, yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş, saatlerimiz on otuz. Görmüş olduğunuz Cumhuriyet Ata Lirası, Darphane ürün grupları içerisinde geçen Ata Lirası. Genelde Ata Lirası darphaneden kulpsuz olarak çıkış sağlanır ve bizim tarafımızdan da kulplandırılmayarak kulpsuz bir şekilde satışı gerçekleşir. Genelde para şeklinde diye adlandırılır, yani paraya benzediği için muhtemelen. E, bunun dışında söyleyebileceğimiz özellikle yirmi dokuz Ekim'den yirmi dokuz Ekim'e yenilenir ve Cumhuriyetimizin yüz birinci yılı olduğu için yirmi dokuz Ekim'de yüz bir tarihli olanlar, yani bin dokuz yüz yirmi üçün altında yüz bir yazanlar yeni tarihli ata lirası olarak kabul edilir. Önümüzde iki bin yirmi beşin sonunda yirmi dokuz Ekim'de örnek veriyorum yeni tarihli çıkacak ve yüz iki tarihli yazacak orada da arkadaşlar. Yani, e, yüz bir evveli, doksan dokuz, doksan sekiz hepsi eski tarihli olarak kabul edilir. Bunu özellikle söylemekte fayda var. Bugün bu bilgiyi aktardıktan sonra kontrolü nasıl sağlanır onu söyleyeceğim sizlere. Ses kontrolü yaparız öncelikle. Daha sonrasında emin olmadıklarımızı ayarına bakarız. Bu ses doğru ses olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.